Merhaba, ben uzman doktor Kevser Gamze Danış. Çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Ben sizlere genişletilmiş ağış, bağışıklama programı dışında kalan özel aşılardan bahsedeceğim. Bu grupta dört aşımız var. Rotavirüs aşıları, meningokok aşıları, H P V aşıları ve influenza aşıları. Rotavirüs enfeksiyonundan bahsedeceğim. Rotavirüsler özellikle gelişmekte olan ülkelerde beş yaş altında ölüme yol açan ishallerin önemli kısmını oluşturmakta. Dünyada her yıl iki milyon çocuk rotavirüs gastroenteriti nedeniyle hastaneye yatmakta ve beş yüz binden fazlası da ölmektedir. Ani başlangıçlı kusma, otuz dokuz derece ateş ve bol miktarda sulu ishalle karakterizedir. Rotavirüs gastroenteritinin önlenmesinde en etkili yöntem rotavirüs aşılarıdır. Ülkemizde iki çeşit rotavirüs aşısı bulunmakta. ROTATEQ ve ROTARİX. ROTATEQ, insan rotavirüsünün beş serotipi ve sığır rotavirüs serotipinin yeniden karıştırılmasıyla geliştirilmiş bir aşıdır. ROTARİX aşısı ise zayıflatılmış canlı atoni insan rotavirüs aşısıdır. Bu her iki aşı da oral olarak uygulanmaktadır. ROTATEQ üç dozda uygulanmakta. İlk doz altı on dördüncü haftada başlanır. Sonrasında dört hafta arayla ikinci ve üçüncü doz uygulanır. Biz e, pratikte iki, dört ve altıncı aylarda uygulanmasını önermekteyiz. ROTARİX ise e, yine ilk dozu e, altı on dördüncü haftalar arasında başlanır ve dördüncü haftadan itibaren en erken ikinci doz e, yapılır. Biz bunu da pratikte iki ve dördüncü aylarda öneriyoruz. Her iki aşının da ilk dozunun bebek e, bebeğin yaşı en geç on dört hafta altı gün olduğunda ilk dozun tamamlanmış olması gerekmektedir. Rotavirüs aşılarının etkinliği ile ilgili e, yapılan yetmiş binden fazla çocuk üzerinde yapılan bir çalışmada bu aşıların rotavirüs gastroenteritinde yüzde yetmiş dört, ciddi ishal ataklarında yüzde doksan sekiz azalma sağladığı ve hayatın ilk yılında hastane yatış oranlarını da yüzde altmış üç oranında azalttığı gösterilmiştir. Bahsedeceğim ikinci aşı grubu meningokok aşıları. İnvaziv meningokokal hastalıklar dünya genelinde mortalite ve morbiditenin en önemli nedenlerinden biridir. Hastalık etken mikroorganizmanın neden olduğu endotoksin ilişkili vasküler hasarın kontrolünün güç olması nedeniyle klinik olarak çok hızlı ve agresif seyretmektedir. Dünya genelinde tahmini olarak yılda bir nokta iki milyon meningokok enfeksiyonu gözlenmekte ve bu vakaların yüz otuz beş bini de maalesef yaşamını kaybetmektedir. Yaşayan kişilerde de yüzde beş ila otuz oranında e, konvülziyon, ekstremite amputasyonu ve e, mental retardasyon, sağırlık gibi çok ciddi komplikasyonlar e, ve sekeller gözlenmektedir. Neisseria meningitis'in neden olduğu meningokokal hastalık sıklığı yaşam boyu üç kez e, artış göstermektedir. E, bu bir yaş altı, e, anneden geçen antikorların azaldığı bir yaş altı dönem.
E, nazofarengeal taşıyıcılığın yüksek olduğu adolesan yaş dönemi ve e, immün sistemin zayıfladığı altmış beş yaş e, üstü yaşlılık dönemidir. Etken damlacık enfeksiyonu yoluyla bulaşır. Geç kış ile ilkbahar e, aylarında sıklığı artmaktadır. İnsanlarda invazif meningokok e, enfeksiyonu yapan e, serotipler A, B, C, Y, X ve W yüz otuz beştir. Bu e, serogrupların dağılımı coğrafi e, bölgelere ve yaş gruplarına göre değişiklik göstermektedir. Aşılar da bunlara göre oluşturulmuştur. E, monovalan aşılar, e, iki aşı var bu grupta. Bexsero ve Trumenba. E, Bexsero ülkemizde e, bulunuyor. Trumenba şu anda ülkemizde yok. Bexsero aşısı serogrup B rekombinan aşıdır. İkinci aydan itibaren e, tüm e, çocuklarda uygulanabilir. altı aydan küçüklerde ikinci aydan itibaren iki ay arayla üç doz ve on iki yirmi üç ay arasında e, bir doz daha yapıyoruz. Yani dört doz olarak uyguluyoruz. altı ila on ikinci ay arasında başvuran hastalarda iki ay arayla iki doz ve on iki yirmi üç ay arasında e, üçüncü bir doz yapıyoruz. bir yaş e, üzerinde ise iki ay arayla iki doz uyguluyoruz. E, bu şekilde antikor koruyuculuğu sağlanmış oluyor. E, tetravalan aşılar, e, bu grupta polisakkarit yapıda meningokok aşıları var. E, çok sayıda aşı var. E, bu gruptaki aşılar daha çok yolculuk öncesi ve askerlikte uygulanan aşılar olarak günümüzde kullanılmaktadır. E, yapıldıktan sonra takiben yedi on gün içerisinde yeterli antikor yanıtı oluşturduğu bilinmektedir. E, konjüge meningokok aşıları A, C, W yüz otuz beş ve Y suşlarını içeren üç aşı mevcut ülkemizde. Bunlar Menactra, Nimenrix ve Menveo. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi iki bin on bir yılında Menactra'nın dokuzuncu aydan itibaren uygulanabilirliğine onay vermiştir. Aşıyı dokuzuncu ayda yaparsak üç ay sonra on ikinci aydan itibaren ikinci bir doz yapılması önerilmekte. on ikinci aydan sonra ilk dozu yapıldıysa tek doz yapılması yeterlidir. Amerika Birleşik Devletleri'nde aşı uygulamaları Danışma Komitesi'nin yaptığı bir çalışmada adolesan yaş grubuna gel-, gelindiğinde bu aşıyı erken olanlarda antikor yanıtının azaldığı saptanmış. Bu nedenle on altı yaşından önce aşılanan e, olgulara adolesan yaş döneminde bir rapel doz yapılması önerilmektedir. Nimenrix, e, bu da yine meningokok A, C, W yüz otuz beş ve Y serogruplarının tetanos toksoidi ile konjüge edilmesi e, sonrası geliştirilen bir aşıdır. Avrupa İlaç e, Ajansı iki bin on altı yılından itibaren e, bu aşıya ikinci aydan itibaren onay vermiştir. Bu aşının e, doz şemasına bakacak olursak bir yaş altı bebeklerde e, ilk dozu ikinci aydan başlamak üzere iki ay arayla iki doz ve on ikinci aydan itibaren de üçüncü bir doz yapılması önerilmekte. bir yaş üzerindeki hastalarımıza ise tek doz uygulanması yeterlidir.
Ee, diğer konjüge aşı da Menveo'dur. Bu aşı da iki bin on üç yılında F D A tarafından ikinci aydan itibaren, e, uygulanabilirliğine dair onay almıştır. altı aydan küçüklerde ilk dozu yine ikinci ayda başlamak koşuluyla, e, iki ay arayla üç doz ve, e, on ikinci aydan sonra da bir doz, e, koşuluyla toplamda dört doz öneril-, önerilmekte. E, altı ila yirmi dört ay arasındaki hastalarda iki ay arayla iki doz ve yirmi dördüncü aydan itibaren başvuran hastalarda da tek doz uygulanması yeterlidir. Konjüge meningokok aşıları ile diğer aşıların kızamık, kızamıkçık, kaba kulak, konjüge pneumokok, su çiçeği, hepatit aşılarının birlikte uygulanmasında etkinlik ve güvenilirlik açısından herhangi bir sorun, e, oluşmamaktadır. Üçüncü bahsedeceğim aşı grubu H P V aşıları. Serviks kanseri dünyada en sık görülen üçüncü jinekolojik kanser tipi olup yılda yaklaşık dünya genelinde beş yüz bin kadına serviks kanseri tanısı konmaktadır. H P V D N A varlığı serviks kanserli olguların yüzde doksan beşinde gösterilmiştir. H P V tip on altı ve on sekiz H P V ilişkili kanserlerde en sık görülen suştur. H P V tip altı ve on bir ise genital siğillerin en sık nedenidir. Dünya Sağlık Örgütü servikal kanser olgularının önlenmesinde H P V aşılarını önermektedir. H P V enfeksiyonu en sık cinsel aktif dönemin başlamasıyla izlenmekte olduğu için aşı uygulaması H P V ile temastan, e, önce tavsiye edilmektedir. Bu nedenle birçok gelişmiş ülkede, e, ulusal aşı kampanyalarında hedef yaş grubu on iki on yedi yaş arasıdır. E, iki bin on verilerine göre dünyada otuz üç ülke, gelişmiş ülke ulusal aşı programı içerisinde bu aşıya yer vermektedir. Ancak, e, asıl insidansın yüksek olduğu gelişmekte olan ülkelerde ise çok az ülkede bu aşı, e, ulusal aşılama programına dahil edilmiştir. H P V aşılı, aşısının H P V tip on altı ve on sekiz ile ilişkili servikal intraepitelyal neoplazi, karsinoma in situ ve invazif serviks kanserini önlemede yüzde doksan sekiz ila yüzde yüz oranlarında başarılı olduğu bildirilmiştir. Koruyucu H P V aşıları viral D N A içermemektedir. Güçlü immünojenik özellikleri vardır ve enfeksiyöz ve onkojenik potansiyeli yoktur. Bu nedenle oldukça güvenli aşılardır. E, ikili, dörtlü ve dokuzlu, e, aşılar bulunmaktadır. F D A onaylı dünya genelinde üç aşı var. Bu aşılar rutinde dokuz yirmi altı yaş arası, e, kadınlara önerilmektedir. Kız çocukları ve kadınlara önerilmektedir. Ancak dokuz yaşından itibaren kız ve erkek çocuklar, adolesanlar ve yetişkinlerde uygulanabilmektedir. Ve, e, yine dokuz ile elli beş yaş arasında etkin olduğu da bilinmektedir.
İkili aşı Cervarix. Bu aşı e, Human papilloma virüs on altı ve on sekiz suşlarına karşı antikor içermektedir. üç doz olarak uygulanır. İlk dozdan itibaren dört, dört hafta sonra birinci doz ve ilk dozdan itibaren altıncı ayda da üçüncü doz olarak yani sıfır, bir ve altı doz şemasıyla önerilmektedir. Gardasil dörtlü aşıdır. H P V tip altı, on bir, on altı ve on sekize karşı koruyucu antikorlar içermektedir. Yine üç doz olarak uygulanmakta. Burada ilk dozdan e, sonra ikinci doz en erken ikinci ayda ve üçüncü doz da ilk dozdan itibaren altıncı ayda yani sıfır iki altıncı ay e, doz şemasıyla önermekteyiz. Gardasil dokuz da H P V tip e, altı, on bir, on altı ve on sekize ilave olarak otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki ve elli sekiz suşlarına karşı etkilidir. Ve yine Gardasil gibi üç doz olarak sıfır, iki ve altı, altıncı ay doz şemalarıyla uygulanmaktadır. Bu aşılarda her üç aşının da üç dozunun bir yıl içerisinde tamamlanmış olması gerekmektedir. Bu aşılar içinde bulundurdukları H P V tiplerine karşı yüzde yüz koruyuculuk sağlamaktadır. Ancak unutulmamalıdır ki aşılar H P V'nin tüm e, türlerini, tüm suşlarını içermemekte. Bu nedenle rutin pap smear e, taramalarına da devam edilmesi gerekmektedir. Son olarak bahsedeceğim aşı grubu da influenza aşıları. İnfluenza, influenza A, B, C virüslerine neden olduğu ateş yüksekliği, öksürük ve yaygın kas ağrılarıyla seyreden akut bir enfeksiyon hastalığıdır. Her yıl salgınlar şeklinde dünyada yüzde yirmiye varabilen bir popülasyonu etkilemekte, önemli morbidite ve mortaliteye yol açmaktadır. Genellikle mortalitede artış influenza A, H üç N iki virüsleriyle ilişkilidir. Özellikle kardiyovasküler hastalık, astım, kronik metabolik hastalık gibi altta yatan ciddi hastalığı olan çocuk ve erişkinlerde, e, immünsüpresiflerde, kronik böbrek yetmezliği, kronik karaciğer hastalığı olanlarda, hemoglobinopatilerde, ciddi nörolojik hastalık varlığında morbidite ve mortalite artmaktadır. Gebelerde, obezlerde ve iki yaş altı çocuklarda hastalık daha fazla görülmekte ve daha ağır seyretmektedir. Bu nedenle özellikle bu yaş gruplarının ve bu hastalık gruplarının aşılanmasını öneriyoruz. İnfluenza ve komplikasyonlarından korunmanın en etkin yolu mevsimsel influenza aşısıyla aşılanmaktadır. C D C'nin Aşılama Öneri Komitesi'nin iki bin on yılında yaptığı altı aydan büyük herkesin aşılanması önerisi halen geçerliliğini korumaktadır. Gıda ve İlaç Uygulama Merkezi F D A onaylı e, kullanımda olan üç tip aşı söz konusudur. İnaktive influenza aşısı, canlı atenüe influenza aşısı ve rekombinant aşılar.
Geleneksel grip aşıları, e, inaktive influenza aşıları, trivalan üç değerlikli aşılar influenza virüsüne karşı hazırlanır. İçerisinde iki influenza A, H bir N bir ve H üç N iki virüsü ve bir influenza B içermektedir. Tetravalan aşılar e, bu e, üçlü aşıya ilave olarak ikinci bir e, influenza B virüsü eklenerek oluşturulmuştur. Bu aşılar altı aydan itibaren tüm bireylere uygulanabilir. altı ay ile üç yaş arasında sıfır virgül yirmi beş mililitre yani yarım doz, üç yaşından itibaren sıfır virgül beş mililitre tam doz olarak intramüsküler yapılması önerilmektedir. Eğer e, altı ay ile sekiz yaş arası yaş grubunda ilk kez aşılama yapılacaksa ilk aşıdan en erken dört hafta sonra ikinci bir aşı dozu önerilmektedir. sekiz yaşından sonra tüm bireylere ise tek doz sıfır virgül beş mililitre uygulanması yeterlidir. İnaktive influenza aşılarının hepsi yumurta proteini içerdiği için ciddi derecede anafilaksi düzeyinde yumurta alerjisi olan bireylerde kullanılmamalıdır. Canlı grip aşıları intranazal uygulanmakta. Her bir burun deliğine sıfır virgül bir mililitre olarak uygulanır. Canlı aşılar elli yaş üzeri bireyler, astım, kronik akciğer hastalığı olan, kardiyovasküler hastalığı olan, nörolojik, e, nöromüsküler hastalığı olanlar, hematolojik hastalığı olanlar ve e, gebelerde canlı olması nedeniyle önerilmemektedir. Rekombinant aşılar F D A iki bin on üç yılı itibariyle on sekiz yaş üzerindeki kişiler için onay vermiştir. Bu aşının avantajı ise yumurta alerjisi olan kişilerde güvenli bir alternatif olmasıdır. Peki kimleri aşılayalım? E, gebeliğin dördüncü ayından sonraki tüm gebeleri, nörolojik bir hastalık, nörogelişimsel bir e, bozukluğu olanları, serebral palsi, epilepsi, kas hastalığı gibi ya da e, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, bronkopulmoner displazi, kistik fibrozis gibi ciddi kronik akciğer hastalığı olanlar, astım hastaları, splenektomili bireyler, konjestif kalp yetmezliği, konjenital kalp hastalığı ve koroner arter hastalığı gibi ciddi kardiyovasküler hastalığı olanlar, orak hücreli anemi ve herediter sferositoz gibi kan hastalığı olanlar, diyabet hastaları, kronik böbrek yetmezliği olanlar, metabolik bozukluklar ve karaciğer bozukluğu olan bireyler, obezitesi olan bireyler, e, hastalığa bağlı H I V gibi ya da kullandığı ilaca bağlı immünsüpresif olan bireyler, uzun süreli aspirin ve salisilat tedavisi alanlar, altı ayla on sekiz yaş arası çocuk ve adolesanlar, altmış beş yaş üzeri yaşlılar ve tüm sağlık çalışanlarının aşılanması önerilmektedir. Bir sonraki konuda tekrar görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.